Merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta bir oyun oynayacağız. Building oynayacağız. <clears throat> Ne zamandan beri Roblox videosu atmıyordum. Bir tane çalışan geliyor. Bu da sanırım bir şeyler yapacak. Şu an biraz uzun sürüyor galiba. 5 lira. 5. Biraz zor olacak gibi. Ben buradan ikinci çalışanı alayım. O sırada <clears throat> bakayım ben neler var bu oyunda. Speed. Hız var. Çalışanları hızlandırıyoruz. <clears throat> Bir de yerden para geliyor. Strength. Sanırım daha güçlü yapıyorlar. 300. Çok pahalı. Ben bu oyunu tam şey anlayamadım. Burada Mario var sanırım. Bu yüzden anlayamadım. Mario yok. Bunlar sanırım güç. Aynen. Kaç tane çalışan var? Bilmiyorum, sayamadım. Şşt, Mario. Senin burada ne işin var? Biz kendi yerimize gidelim. <clears throat> Kanala abone olup like atmayı unutmayınız. İşte burası benim yer. İyi de R niye altta? Neyse. Bakayım. 40. Allah, ne oluyor? Tamam, 50 oldu. Bizde 10 vardı. Tamam. Gittikçe fiyatlar yükseliyor. Çok zor oyun. Bir dakika, şundan çıkamadım. Heh. Yerdeki paraları da toplayacağım. Şu an ne yapıyorlar acaba? Çok merak ediyorum. <clears throat> Hiçbir şeye benzetemedim şu an. Sonra bir hız verelim. Biraz hızlansın ya da 300'ü beklerim. Ya. Brawl Stars oynayanlar bilir. 31. Ve şu an benim param da 31. Brawl Stars oynayanlar izlesin bu videoyu. 75 hız verdim, güzel. Hız işe yaradı biraz.
Allah, yine para bitti. Oyun biraz zor. Bir de benim Robux'um olmadığı için biraz zorlanacağım ama bir şey yapıyorlar işte orada. Ne yapıyorlar? Şurası kapı. Ama neden buradan da girebiliyoruz? Ben pek bir hız göremiyorum İnşaatçılarda ama burada para biriksin. Ben de diğer adamlara bakayım. Ne yapıyorlar? Şuradaki Mario adamlar. Vay. Bu da sanırım oyuna yeni başlamış. Bakalım. Ana. Acaba bunları nasıl alıyorlar tam olarak bilmiyorum. Ama güzel. Tövbe. Ne oluyor tövbe. <clears throat> Ben şimdi yerime gideceğim. Şurada pas diye bir şey var. Ha, flash alabiliyoruz. Robot. Cool. Burada daha bir sürü şeyler var. Biz kendi yerimize gidiyoruz. 300 olmasını bekliyorum. 300'de şu güç şeyini alacağım. Ne işe yarıyor onu tam olarak bilmiyorum. Ve 300 olmadı. Olmadı. Hadi. Ya siz ne yapmışsınız ya? Al. Heh. Sanırım 5 para vermekten daha fazla para verecek. Bastım. Ne işe yarıyor bu şimdi? He, 10 para daha fazla veriyor. İyi. Ama benim çalışan almam gerek. Çalışansız olmuyor. Şu Mario'lar da bayağı bir çalışıyor. Bir tanesini bana versen yiyorum. Usta. Allah, düştüm. <clears throat> 50 gittikçe pahalaşıyor. Ve gittikçe zorlanacağım galiba. Ya ben aldıktan sonra mı koyacağım be? <clears throat> Hadi. Biraz daha fazla çalışan oldu.
Bunlar sanırım karavan yapıyor. Bakayım. Ve bitti. Karavan. Oo. Şimdi parayı verdiler. <clears throat> Ben yine çalışan alacağım. Kalan parayla da hız alacağım. <clears throat> Tabii para yeterse o da. Şu an ne yaptıklarını hiç bilmiyorum. Ev yapıyorlar, tamam. Allah Allah. Bu niye kırmızı oldu? 1000 istiyor. İyi akşamlar. 50. 5 level. Tamam. <clears throat> Daha hızlı oldular. Yani ben şu etraftaki paraları da toplaya toplaya. Yani toplamak istemiyorum ama paraya da ihtiyacım var. Bunlar az veriyor. Ve benim 1000 dolar 1000 para yapmam gerek. O da çok zor. <clears throat> Kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Eğer bu videoya fazla bir like sayısı gelirse bunun devamını atacağım. Allah. 700. Kasıyor kasıyor. Aynı anda geldikleri için. <clears throat> Ve birkaç tane daha alayım. Lütfen, tamam. Birkaç tane daha aldım. Bunları ben bir şeye benzettim gibi ama. Benzemiyor mu? Neyse. O 200. Tamam, ben hız basarım. Allah. Benden hızlı olacaklar. Gel yarış. Tamam, benden hızlı bu. Para çabucak artıyor, çok güzel.
Aa, oyundan çıkmış Mario'cu. Mario çocuk. Para bitti. Bir dakika. Heh. Şurası ne işe yarıyor ona bir bakacağım. Teleport. Nereye ışınlanıyoruz ki? Bakayım. Hı. Bir şey lazım. Ne bakayım? Bir çocuk var. Traktör yapıyor. Benden önde. Ne oluyor? O kadar şey çağırmış ki. Oyun gitti. Oyun gitti. Ve ben onu da bitirdim şu an. Evi de bitirdik. Aa, benim gibi birisi. İlk önce karavan, sonra ev. Geliyor. 700 mü? Bak benimkilerde de aynı şey oldu. Ben bu parayı almazsam kalıyor galiba. Az bir durun, az bir dur. Güç basayım şunlara. Sanırım güç <clears throat> basa basa şey oluyorlar. Daha çok tamir yapıyorlar ve daha çok para getiriyorlar. Daha demin 10 para getirdiğine göre bu sefer de 20 getirir belki. 20 değil sanırım. Bakayım. 190. Hepsi birden geldi. Ben nasıl alayım şimdi? Alayım. Anlamıyorum ki hiçbir şey. Neyse. <clears throat> Şuradan bir kere daha. Ne yapıyoruz biz böyle? Bir dakika. Turbo Station uçuyor. İşçilerde özel güç var demek ki. Dön dön dön. Ben bayağı para geliyor. Çok güzel.
Şöyle azıcık daha işçi çağırdım. Lazım. Bu kadar işçi çağırmamın sebebi gittikçe daha zorlu şeyler gelecek. <clears throat> Bak 600, 700, 300. Yani şu an bayağı zor bir durumdayım. O yüzden iş çağırıyorum. Ve şuradaki paraları toplayayım bari. Bunlar kaç veriyor? Bunlar 100 veriyor galiba. Bilmiyorum. <clears throat> Ve bakalım bu da az kaldı. Hadi. Bakalım para harcamadan bitirecekler mi? Harcamayacağım. Bence bitirirler ya. Daha nesi kaldı ki? Şu üstü kaldı sadece. <clears throat> 1000 param olmuş. Ne var olduysa orada. Ve burada 600. Bakalım. Yok, ben bunlara güç basmazsam olmayacak. Bir de güç basmak biraz zor. Fazla para gidiyor ve burada bitti. Bitti, siz niye hala çalışıyorsunuz? Galiba son dokunuşları yapıyorlar diyecektim ki kayboldu. Ve oh, paralar geldi. Hız yapacağım. 20 bırakıyorlar. Onu öğrendik, tamam. 168. Tamam. Hız yaptım. Hızlandılar ya. Şimdi de sanırım bakayım. Ne yapıyorlar ya? Allah Allah. Garip bir şey yapıyorlar. Tam benzetemedim. Allah. Şu evin bir çatısına çıkayım bakalım. Ev diyorum ya. Bir yer işte. Ve para oldu. Bir dakika arkadaşlar. Oğlum bak düzgün çalış. İzleyici izliyor burada. Allah Allah. Ben sizin çalışmanızı mı bekleyeceğim? Bak arkadaşın kaçtı, söyle ona. Allah'ım. Bekleyeceğim ben.
Ve daha parayı alacağım gideceğim de. Ya az bir bakayım 3000 oldu. <clears throat> 3000 oldu. Ben bunlarla level 4 yaparım. Ya da yapamam. Hız yaparım ben de. Yuhu. Hızlandılar. İyi. Station. Anam. Ne yapıyor bunlar böyle? Hırsız mı o? Gel buraya. Hırsız seni. Bakayım. Yok, hırsız değilmiş. Ama ne bunlar? İsmin ne senin? Kaçtı. Az bir gel, az bir gel. Bu kısayım. Acaba aa bak ben ne yapıyorum dedim. Traktör yapıyorlarmış. Bakayım. 1400. Güzel. Binemiyorum ama. Botu da koymamışlar. Ne kadar da gerçekçi. Yalnız zaten ben az önce 2 dakika önce aldım parayı. Gelen paraya bak ya. Sanki işçiler biraz zorlandı. Bakayım 29. 30 tane olur. 30 level olur ya. Bakayım. Şunu hala bitiremediler. Kaç kişisiniz ya siz? 5, 10, 15, 20, 20. Az bir durun da. Şşt, kardeş senin adın ne? Bak söylemem kimseye. Bak zaten bugün kimse söylemiyor. Bari sen söyle. Yine kaçtılar. Tabii ki burası benim mi? Değil. Ben kendi yerime gideceğim. <clears throat> Hala bitiremediler bir motoru ya.
Sanki kule <clears throat> kuruyorlar da. Allah'ım. Hala bitirememişler. Ben de geleyim tam olsun. Evet. Ne oluyor? Ben ne anladım bundan ya? Ve son. <clears throat> Bu ne ya? Bu ne? Aa. Helikopter. Abi siz bunu ne zaman koydunuz ya? Benim planda hiç böyle bir şey yoktu. Yoksa sen mi değiştirdin planı? Arkadaşlar bugün video bu kadar. Görüşürüz. Hoşça kal.